Evet sayın seyirciler, Eminönü civarlarında yapılması planlanan Uranyumoğlu Nükleer Santrali bölge esnafının ve tabii ki balıkçıların tepkisini çekti. E, bölgede yapılması planlanan santralin kurucusu da bir basın açıklaması gerçekleştiriyor. E, ve kameralarımız şu an e, Eminönü'nde. E, Kübra'cığım e, bize neler oluyor aktarır mısın lütfen? Çünkü e, bölge esnafı çok hoşnutsuz, e, balıkçılar mutsuz. E, neler oluyor? E, zannediyorum Baho da orada şu an. E, evet, söz sende.
Evet Çağla, şu anda Eminönü'ndeyiz. Buraya kurulmak istenen nükleer santrale tepki göstermek isteyen balıkçımız var. Buyurun Bilal Bey.
Vallahi ablacığım ha buraya turistlerin yoğun olduğu bir bölgedir. E biz burada balık ekmek yapıp e, para kazanıyoruz. E uşaklarımızı okutuyoruz da.
Evet.
Biz de balık ekmek yiyoruz ya.
Ha, ha, ha bu, ha bu uşaklar da buradan balık ekmek yiyor da.
Biz de yiyoruz ya.
Neymiş ha buraya termik san, ne santrali değil. He, nükleer santral yapacaklarmış. Ne nükleer santrali, burayı yıkamazlar da. Ne gerek vardır uşağım?
Evet, şimdi de karşımızda toplumsal konulara duyarsız kalmayan Baho Bey var.
Kardeşim. Kesinlikle karşı çıkıyorum. Kesinlikle. Nükleer çok tehlikeli. Buraya nükleer santral mi kurulur lan? Eminönü burası. Milleti X-Men'e mi çevireceksiniz?
Alkış.
İşiniz yoksa bir de süper kahramanlarla uğraşın ya.
Alkış.
Konuş uşağım, konuş.
<laughs> Beni bir tanıtırsanız küçük hanım. Neyse ben kendimi tanıtayım. İsmim Hakkı Uranyumoğlu. Uranyumoğlu A Ş'nin sahibiyim.
Oo.
Buraya,
Alkış.
buraya, buraya nükleer santral kuracağız. Tam yirmi yıldır bunun üzerine çalışıyoruz ya. Ben karar verdim. Nükleer santralin kurulacağı en güzel yer Eminönü.
Kuramazsın.
Tabii Eminönü tabii.
Denizi kurutacağım.
Kuramazsın kardeşim. Buraya nükleer santral falan kuramazsın. Bu adamların ekmeğiyle oynamaya ne hakkın var? Bu adam çocuğuna flüt alamasın mı?
Alkış.
Ya arkadaşım ne flütü diyorum ki bu arkadaşlar balık ekmek mi yiyor birer tane? Ben beş balık ekmek veriyorum.
Oo, alkış alkış.
Bir tane arsası var.
Oo.
Beş arsa veriyorum. Her şeyin beş katını veriyorum ya.
Oo. Alkış.
Ya ha biz buraya balık ekmek satıp ekmek paramızı kazanıyoruz uşağım.
Abi sen gelsene bir ya ben.
Alkış. Baho.
Ulan beş katı mı verin abi?
Herhalde beş katını veriyorum ya. Bak arabada beş, evde on beş veriyorum.
Abi bak gel, bizim evin arkasında Bağcılar'da süper bir arsa var. Oraya kuralım. En iyi nükleer Bağcılar'da çıkar. Zaten biz mahallemize on yıldır ne zaman nükleer gelecek diye bekliyoruz. Bizim Bağcılar'da Hüseyin abimizin de bir arsası var. Bak arayayım bir de onunla konuş istiyorsan. Alo Hüseyin abi. Senin arsayı kaça bırakıyordun bana? Tamam. Tamam abi. Beş katı değil mi abi?
Tabii canım beş katı.
Tamam, tamam abi, arayacağım seni ben. Tamam. Görüşürüz abi.
Konuşuruz, sen beni ara, sen beni ara.
Konuşalım bak, şey yapalım biz. Birkaç tane daha arsa var bizim Esenler'de falan, şey yaparız biz.
Baho Bey, balıkçıları korumaktan neden vazgeçtiniz?
Vallahi şimdi ablacığım adamlar denizden bedavaya balık tutuyorlar. Yarım ekmeğini on liraya satıyorlar.
Oo.
Yani bırak da vazgeçmeyeyim.
Pista beş liradır.
beş lira mı sizde?
He.
Vallahi ablacığım denizden bedavaya balık çıkartıyorlar. Bu sefer de beş liraya satıyorlar. Yani bu da adaletsizlik yani.
Bedavadır uşaklar. Bundan sonra size bedavadır. Sana değil.
Denizden, denizden bedavaya balık çıkartıp bedavaya satıyorlar yani. Ben bu işte bir şeyler ararım. Ya bozuk olabilir yani.
Ben ciddiyim de.